Sen, sen, bu taşı nereden buldun hakkında hiç fikrim yok. Ama senin de bu taşların nasıl çalıştığı hakkında hiç fikrin yok. Bu taştan beş tane daha var. Ve ben bunların hepsini bulup imha edeceğim ki daha kötüsü olmasın. Eğer bir daha bu taşlardan birini bulup kendi evrenini yok etmeye kalkışırsan, yemin ederim ki seni tüm evrenlerdeki varyasyonlarını silerim. Arkadaşlarım taşları bulur ve kullanmaya kalkışsa da onların tüm evrendeki varyasyonlarını silerim. Şimdi seni evrenine çalışma yapmadan önceki zamana götürecek olan bir kararsız portal açtım. Hükmü değiştirmeden toz ol buradan.